Evet. Serap, burada Türk bayrağı çiziminin şey var. Bir örneği var. İşte M neresiymiş? Görüyorsun. O bayrağın ipinin geçtiği kopçanın olduğu yer. Görüyor musun? Bak şurası. İpin geçtiği kopçanın olduğu yer M harfiyle gösterilmiş. G standart bayrak eni. Burası bayrağın eni. L de bayrağın uzunluğu. Tekrar ediyorum. G burası. L burası. Ondan sonra M kopçanın olduğu yer dedik. F neresiymiş? Yıldızı çizeceğimiz buradaki küçük dairenin çapı. Bak yarı çapı değil. Çapı F. H neresiymiş? Birinci şeyi çizeceğimiz, hilali çizeceğimiz büyük dairenin merkezi L buradaki yıldızın merkezi arasındaki uzaklık H harfiyle gösterilmiş. C neymiş? Hilali oluşturduğumuz iki daire arasındaki merkezi fark C harfiyle gösterilmiş. D içerideki dairenin, yani hilali oluşturan içerideki dairenin neyse çapı. A da kopça ile birinci merkez arasındaki uzaklık. B de büyük dairenin çapı. Bunu çizmek için ilk önce dikdörtgen çizip ne yapacağız? Ortadan ikiye böleceğiz. Tamam mı? Dikdörtgen çizeceğiz. Ortadan ikiye böleceğiz. Buradaki rakamları şimdi çarpacağım ve buraya yazacağım ben. Tamam mı? Bayrağın enini kaç alacağım? 20 mi almıştık daha önceden? 20 alacağım. Tamam mı? G'yi 20 alıp çizime başlıyorum. Tamam mı? Bu ikinci video. Şu anda gözüküyor mu bilmiyorum ama ben buraya G20 alacağımızı söylemiştik. G20 alınca bayrağın eni kaç oluyor? 30 santimetre oluyor. 20'ye 30 bir dikdörtgen çizdim. Bunu çizmekle kalmadım. Yıldızın ve hilalin oluşacağı orta çizgiyi de çizdim. Görünüyor mu bak? Orta çizgiyi de çizdim. Çok bilerek bastırmadım ben bunu. Tamam mı? Orta çizgiyi çizdim. Bütün hilalleri ve yıldızı bu çizgi üzerine gerçekleştireceğim. Tamam mı? Şimdi diğer verileri de buraya yazacağım. Tamam mı? Çarpacağım. G yerine 20 koyup G yerine 20 koyup diğer verileri de şuraya yazıyorum bilgine. G'yi 20 aldık. Bak.
G'yi 20 aldık. G 20 alınca L 30 oluyor. Diğerlerini de 20 çarpı 0,33, 20 çarpı 0,05. Şuradaki değerlere göre. Bunu zaten biz vereceğiz sınavda. Yani 20'yi ben vereceğim ya da 10'u vereceğim ya da 15 vereceğim. Diğer rakamları siz bulacaksınız. Hesap makinesi kullanmak serbest bu arada. Bu değerler böyle oluştu. M'nin değeri 0,6'ymış. F'nin değerini 5 cm, H'ı 6 nokta bilmem kaç, C'yi 1,25, D'yi 8, A'yı 10, B'yi de 10 bulduk. Şimdi bu değerleri kullanmak suretiyle bayrak çizimimize geçiyoruz. Başladı. Burada bayrağın kopçasını çiziyoruz. Bayrağın kopçasının değeri kaçmış? 0.6'ymış. Hemen ölçüyorum. Bastırarak çiziyorum. 0.6. Aldım. Buradan da aldım 0.6. Normalde çok bastırmam ama videoda çıksın diye ne yapıyorum? Bastırıyorum. Bayrağın kopçasını çizdim. Bak burada beyaz. Beyaz kısım çizildi. Şimdi yapacağım şey birinci burada bayrağı çizeceğimiz, pardon hilali çizeceğimiz iki tane daire var. Büyük olanı çizeceğim. Büyük olanın merkezini tespit edeceğim. O da A harfiyle gösterilmiş. A harfi kaç değerinde? Hemen ona bakalım. A eşittir 10 cm. Buradan 10 cm içeri gidiyorum. İşaretledim. İşte bayrağımın merkezi, daha doğrusu hilalin büyük dairenin merkezi bu. Durduralım. B kaçtır? 10 cm. Evet. Hazır mısın? Başla. Şimdi burada B'yi çizeceğiz. B eşittir 10 santimetreymiş. B'nin çapı 10 santimetre. Ama ben çap çizmiyorum, yarıçap çiziyorum. Dolayısıyla 10 değil, kaç alacağım ben bunu? 5 alacağım. 5 santimetre. Tekrar ölçüyorum. 5 santimetre ölçtüm. 5 santimetre yarı çapında bir daire çizersem 10 santimetre çapında bir daire elde etmiş olurum. Evet. Tamam, durduralım. Dık. Böyle bir ne yaptım? Birinci dairemi çizdim. Şimdi yapmam gereken şey, burada bir merkez oluştu ya. Serap. İkinci bir daire çizeceğim ki hilal oluşabilsin. İkinci dairenin merkezi ne kadar uzaktaymış? Orası da bak C harfiyle gösteriyor. Yaklaş evlat. C harfiyle. C'mizin değeri neymiş? Gel buraya. 1.25'miş. Bak. C'yi 1.25 almışım. Ben buradan 1.25 ölçüyorum. 1,25. 1.2, 1.2 milimi birazcık geçsin. Şu.
Bu ikinci dairemin merkezi. Hemen çiziyorum. İkinci dairemin çapı D harfiyle gösterilmiş. D eşittir kaç? 8 santimetre. Yani çap 8 ise yarıçap kaçtır? 4. Bir daha söyleyin, kaçtır? 4. 4 santimetreye ayarladım pergelimi. Ayarı da gördün. Bulduğum merkeze koydum sivri ucunu. Tepeden tuttum ve hilali oluşturacak ikinci dairemi çizdim. Yaklaş biraz la. Bak. Bak, hilal oluştu. İç içe iki tane daire var. Hilal oluştu. Durduralım. Şimdi H'yi bulacağız. H ne burada? Birinci dairenin merkezi ile en küçük daire, yani yıldızı oluşturacağımız daire arasındaki fark. H eşittir kaç olarak gözüküyor evlat? 6,6 santimetre. 0,336 çarpı 20 eşittir 6,6 santimetre. Birinci dairenin merkezinden 6,6 santimetre sağ tarafa doğru gidiyorum. 6,5, 6,6. Merkezimi buldum. Bu çap ne harfiyle gösterilmiş? F. F eşittir kaç? Burada görelim. 5 santimetre. Yani 5'in yarısı kaç? 2,5. Bir daha söyleyin.
2,5.
Çok güzel. Aferin size. 2,5'a ölçtüm. Pergelimi merkeze koydum. Ve tek bir hareket ile, bu pergel değil, uzay mekiği gibi bir şey. Şuna bak. Yıldızımızı oluşturacağımız daireyi çizdim. Şimdi yapacağım şey şu. Sihir yan çeviriyorum. Merkezden geçen bir yatay eksen çiziyorum buna. Bastırmadan çiziyorum. Orada gözükmeyebilir. Bu merkez noktası, sağ taraf, üst nokta, diğerlerini kullanarak daha önce gösterdiğimiz beşgen çizim yöntemini kullanmak suretiyle dairenin üstünde 5 tane nokta tespit ediyorum. O da bizim yıldızımızı oluşturacak. Durduralım. Evet, hızlı bir şekilde, anam olmadı be. Hızlı bir şekilde şöyle bir yay çizdim. Hızlı bir şekilde ikinci yayımı da çizdim. Gözlüklerim de takılı değil ama şu yayların birbirini kestiği nokta, orta noktadan yukarıdaki noktaya pergelimi açıyorum. Uzay mekiğimi açıyorum. Uzay mekiğimi açtım. C noktası oldu burası. C'den geçen, bakın C'den geçen H noktasını tespit ettim. Şurası bizim H noktamız. Bu sefer pergelimizi, uzay mekiğimizi CH kadar açıyorum. Ve H'den geçen daireyi çizen bir yay çiziyorum. İşte şurası önemli. Burası önemli. Bak, beşgenimizin iki noktasını bulduk bile. Pergel açıklığını değiştirmeden Daire üzerinde küçük yaylar çizmek suretiyle beşgenimin diğer köşelerinde ne yaptım? Tespit ettim. Bak 1, 2, 3, 4 ve 5. Durduralım. Pergelimizin köşelerine, pardon, 5 tane noktayı birbirleriyle ilkokuldaki yöntemle ne yapıyorum? Birleştiriyorum. Ve ortaya bir kolu dairenin, pardon, hilalin içerisine bakan yıldızımızı, Türk yıldızımızı ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Çizmiş oluyoruz. Küçük bir hata gördüm kendimde ama olsun. Yapacak bir şey yok. Eğitim videosu bu.
Hatasızlık olmaz hocam.
Yıldızımız hilalin içerisine ne yapıyor? Bakıyor. Böylelikle bitmiş oluyor. Normalde çizmeyiz ama, silmeyiz ama ben şöyle yıldızı güzel gözüksün diye aradaki çizgileri, fazla çizgileri ne yaptım? Sildim. Bunu aslında çizerken yapacaksın. Yaklaş. Bitti. Bu.